Bugün Serik mağazası dördüncü mağazamız. Daha önce biz Kepez'de sırasıyla Manavgat'ta, Alanya'da, şimdi de Serik'te açıyoruz. Vatandaşlarımız memnun oldu ki biz devam ediyoruz bunlara. Bugüne kadar yüz beş bin kişi ziyaret etmiş mağazalarımızı, iki yüz altmış beş bin kilogram et satmışız. Tabii Serik'in ayrı bir özelliği var. Muhittin Başkanımız Ekim'in başında Serik'e halk eti istiyorum demişti. Biz onun sözünü yerine getirdik Serik'te hemşerilerimize.
Açıldığı için çok sevindim. Çok hoşuma gitti. Seriye layıktır. Geç kalan bir olay. Bana bir adım gene ben bin adım giderim. Çok güzel. Allah razı olsun. Kim önder olduysa.
Antalya'da oturuyorum ben. Oradan da alışveriş yapıyoruz. Yani memnunuz da, güzel de. Burada çalıştığım için geç kalıyorum. Burası iyi oldu yani. Etler güzel. Fiyatlar da iyi.